Biz Alman, Fransız, Türk dünyanın en iyi ajanlık yarışması sır saklayacaklar. Devletinin sırrını saklayacaklar. Ondan sonra işkence yapacaklar. Kim devletinin sırrını işkence karşılığında ondan sonra söyleyecek. Alman'a bir sır söylüyorlar. Bir işkence yapıyorlar. Alman 15 gün sonra sırrını ne yapıyor? Dayanamıyor, söylüyor. Fransız'a bir sır söylüyorlar. İşkence yapıyorlar. Fransız bir ay sonra söylüyor. Bizim Temel'e bir sır söylemişler. Bizim Temel bir ay olmuş, 2 ay olmuş, 3 ay olmuş, 5 ay olmuş, 7 ay olmuş. Lan adamın tırnaklarını çektik, bir şey olmadı demiş ya. Bunu camakende bir izleyelim. Camakende bir izleyelim, buna ne oldu demiş ya. Nasıl bir demiş bu sır? Nasıl bir saklama? Nasıl bir demiş kondisyon var bu adamda. Bizim Temel de kafayı cama vuruyormuş. Hatırla onu, hatırla onu diye. Söylediklerini unutmuş. Şimdi bunu ben niye anlattım? Burada beni dinledikten sonra burada dediklerimi unuttuk. Yarın tekrar hayatınıza geri başlarsanız ahirette siz de Temel gibi kafayı çok duvarlara vurursunuz. Belki ben de çok duvarlara vururum. Bugünler geri gelmeyecek. Bu ömür geri gelmeyecek. Dünya bir eğlence yeri değil. Dünya bir sınav yeri. Hepimiz bir Allah'ın kuluyuz. Kulluk etmeye geldik. İsyan etmeye gelmedik. Allah rızası için kulluk edelim.